Bu bizim kedide bir anormallik olmaya başladı. Hayırlısı Allah Allah. Ulan kedi, senin köpeklerle ne işin var? Ha ha ha? Oynaşın. Tövbe Allah'ım. Bu kedide bir tuhaflık olmaya başladı. Yediği bir şey mi dokundu lan bu kediye yoksa? Bak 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 bak. <clears throat> Ben biliyorum bunun sebebini. Bu kediye Cihan bir dokandı. Cihan dokandıktan sonra kedi böyle olmaya başladı. <laughs> Bak bak. Ha? Hadi koçum.